Evet arkadaşlar, buhar makinamız buhar vermiyor. Çalışıyor. Borumuz ısınıyor. Ama bastığımızda, püskürttüğümüzde buhar vermiyor. Bugün onunla alakalı bir tamirat yapacağız. Bakalım arızası nerede? 2 burada, 1 burada, 2 burada, toplam 5 adet vidası var. Yıldız tornavida ile tetik kısmını açıyoruz. Vidalarınızı ufak olduğu için böyle bilinen, görebileceğiniz önünüzde bir bez olur, ufak bir kap olur. Onun üzerine bırakırsanız kaybolmaz. Tetik tertibatını dağıtmamak için sıkıca tutuyoruz vidaları sökerken. Evet. Şimdi üst tarafı içini bilmediğimiz için alıyoruz. Bu yaylı bir mekanizması var. Evet, böyle sakin hareketlerle çıkarıyoruz. Şöyle bir mekanizma var elimizde. Evet. Şu kısımda hafif eğiklik vardı. Borumuz biraz kıvrılmış, bakın. Bunu düzlüyoruz şöyle. Eğiklik olan kısımdaki boruyu düzledik. Tahmin ediyorum ki buradaki kıvrımdan dolayı gelmiyor.
Yine çıkardığımız şekil bakın. Önce şu ağız kısmını taktık. Şurayı sabitledik. Bakın. Orayı takınca rahatça geri kalan kısımlar girdi. Sonra üst kısım. Şurası dışarıda kalıyor. Bunu içine veriyorsunuz. Önce buradan başlayın vidalamaya. Arkadaşlar böyle beşli vidalar, altılı vidalar, çapraz şeyi olan vidalar, bunları vidalarken vidaların tamamını takmadan tam sıkmayın. Yani şurayı tam sıkıp şuraya geçmeyin. Gevşek bırakın. Tutacak şekilde gelecek kadar sıkın. Ama böyle vidayı tam oturtmayın yuvaya. Böyle tutacak şekilde gelecek kadar sıktınız. Bakalım çalışacak mı? Buhar makinalarının markası, modeli fark etmez. Buhar vermiyorsa önce tetik kısmına bakın. Tetikte problem yoktu, herhangi bir sıkıntı, kırık falan. Şurada ufak bir eğilme vardı. Hortumu bize arızalı olduğunu düşündürüyordu. Baktık, hortumu bükülmüş. Şimdi deneyeceğiz. Hortumla mı alakalı? Bir de bu tarz cihazlarda, sıcak hava veren cihazlarda soğutmadan işlem yapmayın arkadaşlar. Cihazı soğutmadan, Allah korusun, kendinize zarar verebilirsiniz. Vidaların hepsini sıktık. Cihazımızı içinde suyu var. Fişe takıyoruz.
Cihazımızı fişe takıyoruz. Bu Kiwi marka bir cihaz arkadaşlar ama markalarda sıkıntılar belli başlı yerlerde. Marka olarak bir şey fark etmez. Arıza hortumun bükülmesi ise şimdi bakacağız. Hepsinde aynıdır. Mantık aynıdır. Hortum büküldüyse buhar gelmez. İlk bakacağınız yer tetik. Ondan sonra hortum. Bizim tetik mekanizmamız çalışıyordu zaten. Yine de önce ona baktık, bir kırık çıkık bir şey var mı diye. Yok. Bakalım. Şimdi cihazın ısınmasını bekliyoruz. Cihaz çok işimizi gördü arkadaşlar. Evet, su veriyor. Isınınca buhar vereceğini gösterir bu. Bakalım. Yine de burada kırmızı ve yeşil yanıyor. Yeşil olduğunda hazır demek, ısınmış demek. Yeşile döndüğünde tekrardan bakacağız. Evet, cihazımız yeşile döndü. Isı hazır. Şimdi bakalım arkadaşlar. İlk etapta biraz su veriyor. Evet. Evet arkadaşlar. Arızamız buradaki bükülmeymiş. Cihazımız gayet güzel çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.